Bu grupta kuvvetli bir güreşçi bulunmuyor. A grubunda Sovyet, Bulgar, Polonyalı, Rumen ve Macar güreşçiler var. Bu grupta ise Yugoslav, Fransız, İtalyan, Belçikalı ve Avusturyalı güreşçi var. Bir güreşçi de Yusuf Canbaz. Yusuf Canbaz Yugoslav Ganea karşısında şimdi karşılaşma ikinci tur güreşi oluyor. Güreşçimiz ilk turda Belçikalı Vallof'u bir dakika on altı saniyede tuşla yendi. Güreşçimiz daldı. Güreşçimize ihtar veriyorlar. Aslında şu ana kadar Yugoslav güreşçi atak olmadı. Güreşçimiz şimdi belden girmek istedi ancak Yugoslav güreşçi buna imkan tanımıyor. Yakaladı rakibini. Sabahleyin de ilk tur maçında aynı şekilde başarılı güreşmişti güreşçimiz. Şu anda yerde güreş düğümlendi. Bacağını kurtarıp yüklenebilirse köprü durumuna getirebilir Yugoslav rakibini. Orada sonuç çıkmayınca şimdi hakemler güreşi durduracaklar. Şu anda güreşçimiz puan alıyor. Rakibini köprüye getirdi. Ancak son anda kurtuluyor Yugoslav güreşçi. Karşılaşmanın ilk puanı güreşçimizin Yusuf Canbaz. Yugoslav Ganea karşısında iki sıfır önde. Karşılaşmanın orta hakemi Alexander Medved şimdi Yugoslav güreşçiye ihtar işaret ediyor. Ancak evet, minder amiri de gördü. Şu anda güreşçimiz rakibini bastırarak puan alıyor ve durum üç sıfır. Avrupa Serbest Güreş Şampiyonası'nda madalyaya en yakın güreşçi Yusuf Canbaz. Hem kilosunda iddialı bir isim Yusuf Canbaz, hem de kurası çok iyi güreşçimizin.
İlk devrenin son yirmi saniyesi. Güreşçimiz yine daldı. Bir tırpan denemek istedi ancak tutturamadı. Şimdi bastırıyor. Henüz bastıramadı rakibini ama oradan kündeye geçmek istiyor. Fakat vakit az. Bastırıp bir puan alması daha kolay onun için. Süreyi göremiyor güreşçimiz. Evet, puan alamıyor. Ve ilk devre üç sıfır sona eriyor. Avrupa Serbest Güreş Şampiyonası ikinci tur altmış iki kilo maçında güreşçimiz Yusuf Canbaz, Yugoslav Ganeya karşısında ikinci devreye üç sıfır önde başlıyor. Güreşçimiz birinci turda Belçikalı Vallof'u bir dakika on altı saniyede tuşla yendi. Yugoslav güreşçi şu anda üstte güreşi bağladı. Karşılaşmanın orta hakemi Alexander Medved karşılaşmayı yeniden başlatıyor. Güreşçimiz çift aldı. Oradan rakibini şimdi havaya kaldırmak isteyecek. Ancak Yugoslav, Yugoslav güreşçinin de hata vardı. Bu arada pasif kaldığı gerekçesiyle güreşçimize bir ihtar daha veriliyor. Bu ikinci ihtar. Güreş yerde başlayacak. Güreşçimiz izlediğiniz gibi kurtuldu. Şimdi yüklenip köprü durumuna getirmek istiyor rakibini.
Yusuf Canbaz Yugoslav Ganeya karşısında üç sıfır önde. Güreşçimizin iki ihtarı var. Buna karşılık Yugoslav güreşçinin bir ihtarı var. Güreşçimiz çift aldı. Bu kez rakibini kaldıracak. Evet, kaldırıyor, indiriyor ve çok güzel bir şekilde köprüye getiriyor. Tuşun verilmesi gerekiyor. Evet, minder amiri tuşu işaret ediyor ve karşılaşmanın bitmesine bir dakika on üç saniye kala dört kırk yedide ikinci karşılaşmasında da rakibini tuş yapıyor. Birinci turda Belçikalı, ikinci turda Yugoslav rakibini tuşla yeniyor güreşçimiz ve üçüncü tura yükseliyor.